Merhaba arkadaşlar, Mete Oyunda kanalına hoş geldiniz. Ben Mete.
Ben Songül.
Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Adı Pou. Bilmişsinizdir.
Po.
Aslında ben oynamak istemiyordum. Yani Minecraft, Clash Royale gibi oyunları çekmek istiyorum ama kardeşim
İsyan etti.
ısrar etti. Biz de Pou çekmeye karar verdik. Hadi çekelim. Aç Songül Pou'yu. Hı.
Oyun oynayalım.
Evet arkadaşlar. Pou oynayacağız. Hadi. Ee, arkadaşlar bu Pou neden kahverengi diye soruyorsanız, Pou Türkçe'de bok demek. Yani bu bir bok, bok oyunu denilebilir. Yemek yiyince patlar Songül. Ver bakayım bir tane. Ha, bu da oldu. Arkadaşlar benim kardeş kanalım da var. Kardeş, kardeş kanalı demeyeyim de ikinci kanalım. Kardeşimle çıkıyorum. Yakında açılacak. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yani Minecraft, Clash Royale gibi oyun videoları çekeceğiz. İsmi, ismi de yakında olacak. Ya süvari oyuncuları olacak ya da slasher oyuncuları olacak.
Po.
Daha bilmiyoruz.
Hı.
Şu para var şurada.
Tanamıyorum öyle. Allah Allah. Hayırdır yani? Bu fuarda gitmeyecek misin?
Basketbol.
Benim için istediğim gibi gezerim ben. Çocuklar, size kek ya da pasta ne vereyim?
Heh.
Biz gideceğiz babanla da yani.
Nereye?
Araba sürmeye.
Tamam. Ee, kek ver.
Pas, pasta.
Pasta ver bana, pasta.
Burada pasta.
Evet arkadaşlar, videomun burada sonuna geldik. Hoşça kalın.